Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Nasibimizi arıyoruz. Karınca kararınca. Çok prof değiliz ama bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Cihazlar Yalçın kardeşimin cihazları. Karon, Lion. Şimdi burada bir şüphelendiğimiz yer var. Biz kendimize dedik ki tabi ustamız daha iyi bilir. Bu taş koyma mı, küçük ama oturma mı? Gel abi şöyle. Biz buradan şüphelendik. Şu var. Gel abi. Böyle bir deliği var. Halka gibi ama bilmiyorum. Çok küçük bir taş ama. <coughs> Belki yuvarlanmış gelmiş de olabilir. Bilmiyoruz. Bir çekim yapacağız. Yeraltıyla da yeraltı görüntülemesini alacağız. Becerebildiğimiz kadar. Yalçın abimiz de gereken analizini yapıverecek. Gel abi şimdi. Böyle burada bir yığmamız var. Bilmiyoruz. Bu taş elinden gelmiş olabilir. Gerilerinde yok. Gel abi şöyle. Duvarını gösterelim. Gel hacı, hacı gel. Şöyle indir abi yere. Gel şöyle. Böyle. Gel abi. Gel abi gel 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 gel. Şöyle ağır ağır gel. Gel abi şöyle. Sanırım bu arada bitiyor. Şöyle gidiyor. Tabii biz çekimini yapacağız. Şöyle şuralarda taş var. Şunu bilmiyoruz. Bu küçük sunak gibi bir şey ama doğal olmuş olabilir mi? Bence değil gibi. Belli mi abi kamerada?
Belli.
Küçük bir işlem var. Şurada böyle bir taşımız var. Alanlarda yok. Yalnız bizi burada böyle bir yuvarlak gibi yaptı. Biz acaba diyoruz mu? Bir giriş burada mı var? Bir giriş orada mı var? Neyse becerebildiğimiz kadar çizeceğiz abi. Şu arada bitiyor duvar. Tabi bu arası böyle bilmiyorum. Bağlantı yapmış olabilirler mi? Gel abi bakalım. Gel abi. Geç abi karşıma. Evet, Lion'umuz aç. Boşluk modunda. Göster abi şöyle. Boşluk modu. Boşluk modu. Taktık.
Niye Allah ya Bismillah. Her cihaz aldığımda elim ayağım titriyor. Niye biliyor musunuz? Tam prof olmaya çalışıyorum. Prof olacağım. Yani cihazlar da gel burada malzeme var demiyor. Bilgi becer abi. Karınca kararınca. Arkadaşlar becerebildiğim kadar. Araziyi şöyle bir göster abi. Çevir abi. Bismillahirrahmanirrahim. Çevir baba. Kaldırdık. Biz burada bir giriş var biliyoruz. Bir de arkada var biliyoruz ama bilmiyoruz. Yürüdüm abi. Kesti. Yürüdüm abi. Saldı. Ağır adımlarla. Kesti abi. Geri çekiyorum. Çıkıyorum. Ağır adımlarla. Gidiyorum. Gidiyorum. Kesti. Yürüdüm abi tekrar. Bilmiyorum taş küçük koyma olabilir mi? Bilmiyorum daha nasıl olur onu da bilmiyorum. Yürüdüm abi. Biz kendimize diyoruz ki acaba aşağıdan tünel gelse bu böyle döner diyoruz. Bizim tahminimizde. Ama cihaz vermiyor oraya. Aşağıdan tünel geldiğini düşünüyoruz. Yürüdük. Yürüdük. Kesti. Yürüdük abi. Yürüdük abi. Ağır adımlarla. Kapak mı dedik acaba? Yere abi. Saldım abi geriye. Ağır adımlarla. Tekrar yürüdüm. Belki yanılabilirim. Bilmiyorum, yanılabilirim. Kesti abi. Dönüyor da hemen işte biz döndürmüyoruz. Kendi dönüyor.
Kendi dönüyor.
Tekrar geri saldım. Birinci viteste. Saldım. Bıraktı. Duruyorum. Tepki vermiyor sağa sola. Yürüdüm abi. Yürüdüm abi. Acaba diyoruz ikinci kapak mı burası? Yürüdüm abi. Tak kesti. Girmiyorum abi. Yürüyorum. Yürüyorum.
Hacı dayı 6 dakika oldu.
Olsun. Gel abi buraya. Burada kesti abi. Burada kesti abi. Yürüdüm. Böyle gel yanıma gel. Yanıma görsün, çubuk görünsün. Alan tarama gözüksün. Yürüdüm abi. Acemisiz dedik ki arkadaş. Belki kaçırdığımız noktalar olabilir.
Kesti abi. Kesti. Yürüdüm. Saldı abi. Kesti abi. Devam ediyorum. Yanıma gel. Yanıma gel. İlerliyorum ağır adımlarla. İlerliyorum. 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 Şöyle çizdik bir. Şu an 8'e bir 13 falan bir çekim yapacağız. Ki ola ki belki biraz daha büyütebiliriz. Bakacağız abi.
Az geniş olacak ama benim derdim burası. Aslında bunu kaydetsek ve ondan sonra baksak olur mu?
Olmaz. Olmaz olmaz. Dur geliyorum.
Evet, çekimimiz bu ama ızgaradan bir çıkalım. Biraz daha biz geniş çekmek istedik ama ızgaradan bir çıkalım abi. Izgaradan çıktık abi şu an arkadaşlar bu. Biz tabi biraz daha geniş çekmek istedik ama gerekirse 14'e 20'ye falan 20'ye 15 çekmeye düşünüyoruz. Tamam abi, geç abi şöyle. Anlık görüntüye bakalım bir. Getir abi, anlık görüntümüz de bu. Yanaştır. Anlık görüntü de bu. Biraz daha sol taraftan gitmemiz gerekiyordu. Anlık görüntü de bu. Dur abi öyle. Sen bir çek abi şöyle. Anlık görüntü de bu. Görüküyor mu? Da geriden çek. Çek bakalım. Tamam, çek.
Başladım.
Ne veriyor derinlikler? 140 mı veriyor?
Dur bir dakika.